Özak işçilerinin yanındayız.
Bekle kar altında kalan buğday tanesi, yine onun sularıyla yeşereceksin. Gözyaşların çare değil, ağlama büyü. Başını dik tutabilirsen boy vereceksin. Gözyaşların çare değil, ağlama büyü. Başını dik tutabilirsen boy vereceksin. Her yanında allı morlu güller açar türlü türlü. Bu fırtına dünden belli, baş edeceksin. Her yanında allı morlu güller açar türlü türlü. Bu fırtına dünden belli, baş edeceksin.